Sen yılbaşı alışverişi mi yapıyorsun annem?
Evet.
Tak bakayım kafana nasıl duracak. Şapkanı açalım. Hangisi güzel?
Bunu.
<laughs> Tak bakalım kafana bir. Ay. <laughs>
Abaye.
Bak, Noel babalar mı var orada?
Ada.
Bakalım bunlar neymiş?
Ay ay bebek.
Sakalları da var bak.
Gimana?
Bu da çok güzel. Ha, bu da kardan adam. Süslemişler her şeyi.
Mana mana?
Manta. Şapka annem, tak kafana tak. <laughs> Kulak mı yaptın kendine? Burada neler var? Çok güzel bebekler var. Bak hep yılbaşı süsleri.
Ada bak. Bebek ada.
Çok güzel anneciğim. Çok güzel bebekler var burada. Süsler var, mumlar var.
Kava.
O ne?
Lego.
Çan o, çan.
Sat.
Hı hı.
Mana?
Şapka anneciğim.
Mimi.
Alayım mı sana onu?
Baca oyu.
Gözlüğü de varmış anneciğim içinde bak. İçinde gözlük de var. Çok güzel. Yeşili mi sevdin? Tamam, sana yeşil alalım o zaman. <laughs> Oy oy diye mi seviyorsun anne? <laughs> Çok tatlı oldu ya. Düştü.
Mami, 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 mimi, mimi, kak.
Evet, o da mavi. Evet, bildin. Bakalım başka neler var. Gel diğer tarafa da gidelim. Diğer tarafa da gidelim oğlum. Gel şuradaki oyuncaklara bakalım neler varmış. Bak kukla. Kukla var burada.
Bu sana göre değil ki oğlum. Sen bunu yapamazsın. Hoşuna mı gitti?
Ayşe gitti.
O sana göre değil ama kaç yaş? Yaşı yazmıyor.
Biya. Biya.
Hadi babayı bulalım.
Baba yok. Di. A.
Ha, baba karşıda bak. Babanın yanına git hadi. Aa, cipsler var Batuhan burada. Çeşit çeşit cips.
Di.
Tamam, cips de alalım. Hadi onu sen bir arabaya koy. Götür arabamıza bir koy.
Baba.
Ha, kamyonlar var burada. Kasa var. Bak. Kasa. <laughs> Gördün mü? Çok güzel kamyonlar var. Bakın çocuklar. İçinde de küçük küçük arabalar var. Küçük araba var. Ha, kamyon taşıyor onları. Bak bu senin kamyonundan bak. Bundan sende var. O senin var ama ondan oğlum. Hayır hayır, o kalsın, o senin var. Bakalım değişik şeylere bakalım. Bu ne? Kocaman tren mi? Ben düşmesin.
Bübüş, bübüş, bübüş.
Otobüs mü? Kocamanmış annem. Ama dur kafana düşer.
Anne muna a.
Bu çok büyük oğlum.
Muna.
Bunu sen hemen kırarsın, o olmaz.
Muna a.
Biz sana ne alalım biliyor musun? Örümcek adam bulalım, örümcek adam. Al şapkanı yerden, şapkanı yere koymuşsun.
Anne.
Ah.
Anne.
Hadi kafana tak, kafana tak şapkanı.
Muna.
O kasa.
Muna.
Tamam, sana ondan babaya söyleyelim alsın.
Baba.
Batuhan ne buldum bak. Dinozor. Bak dinozor. <laughs> Dinozor.
Yeah, yeah,
Ay beni yedi, beni yedi.
beni ye.
Bak burada değişik renkleri de var oğlum. Değişik dinozorlar da var. Çok korkunç oğlum. Ay çok korkunç. Yumuşak bir de. Bak kuyruğu. Anneciğim bak. Bak bu çok korkunç. Bu çirkin ama çok çirkin ya. Bunu beğenmedim. En güzeli o yeşil duruyor bak. En güzeli bu duruyor. <laughs>
Go, go,
Dur dur. Ama şapkan düştü bak. Böyle şapkanı kafana tak.
go, up, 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 up,
<laughs> Ayağa kalk bakayım, dinozorunu göster bir, dinozoru göster.
up,
Dur dur kafandan düşmesin.
Up, up, yeah, yeah.
Yiyor mu oraları? Dinozor her yeri yedi ya.
Up, up,
Kocaman dinozor her şeyi yedi.
up, up, up.
Bakayım nasılmış annem bunun yüzü. Yumuşak bak bir de. Koyalım mı?
Neden?
Aa, burada dinozorlar savaş yapıyorlar.
Mana? Mana?
Anneciğim çok güzel dinozorlar var ya burada. Hadi örümcek adam bulalım sana. Hadi gidelim örümcek adam bulalım. Anneciğim senin boyunda abla bak <laughs> bebek. Senin boyunda. <laughs>
Oh!
Aynı boydasınız bak. <laughs> Hadi koy ama koy.
No, go, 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 go.
Kocaman evet. Kocaman. Ama onu kız çocukları oynuyor. Kızlar içinmiş o. Hadi koy onu oraya. Biz erkekler için oyuncak bulalım. Bak bu araba yolu galiba yarış. Yarış seti.
Mona,
Bakalım burada kahramanlar var. Örümcek adam da var mı acaba?
Neden?
Robotlar var. Hulk, Iron Man. Ha, hepsi var. Örümcek adam yok. Bindin mi sen ona? Bak burada neler var. Gel bak sana bunu göstereyim. Bak. Kar yağıyor galiba içinde. Anneciğim içinde kar yağıyor bak. Hey, dokununca kar yağıyor. Çok güzel. Ama öyle çok sallamayalım. Kar yağıyor. Çok güzel yapmışlar. Hı hı. Hep Noel Baba var orada bak. Kar yağıyor. Çok güzel kar yağıyor oğlum.
Mama, yes, Mama.
Evet. Ona oturamazsın annem. O seni taşımaz. Olmaz.
You too.
Olmaz olmaz. Bakalım mı daha neler var? Hı?
Anne,
Bak burnuna bak anneciğim, burnuna bak. <laughs> Yumuşacık. <laughs> Yumuşacık yapmışlar. <laughs>
You.
Tamam ama tamam çok da sarılma tamam. Çok sarılma gel.
Fire, fire.
It is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.